Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nişastalı tavuk göğsü yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Yarım su bardağı un, beş su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, kakaolu bisküvi, üç yemek kaşığı nişasta, bir paket şekerli vanilin. Sütümüzü tenceremize alıyoruz. Nişastamızı, unumuzu, şekerimizi ekleyip sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Kaynayan muhallebimize şekerli vanilimizi ve tereyağımızı alıyoruz. iki üç dakika daha kaynatıyoruz. Blender'dan geçirdiğimiz tavuk göğsümüzü bisküvilerimizin üzerine alıyoruz. iki üç saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Çok hafif sütlü tatlımız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.